Efendim, Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Mehmet Özhaseki İstanbul'a özel bir deprem yasası çıkarmayı hedeflediklerini söyledi. Özhaseki konuyla ilgili tatilde olan meclisin olağanüstü toplanabileceğine işaret etti.
Özel bir yasa çıkarmayı hesaplıyoruz. Şu ana kadar 11 yıldır devam eden İstanbul'daki kentsel dönüşüm işinde ne tür engellerle karşılaşmışsak bunları bertaraf edecek, bir an önce işi hızlandıracak tedbirleri alıp bu yasayı da çıkarmak istiyoruz. Bakanlığımız liderliğinde başlayan bu toplantılara İstanbul'umuzdan bütün belediyelerimizi davet ettik. Partisi önemli değil, 39 ilçemizde büyük bir çoğunluğu geliyorlar, bir ikisi hariç. Büyükşehir de katılıyor. Orada istiyoruz ki bizim bir çalışmamız var. Bizim bu konuda bir ana stratejimiz var, düşüncemiz var. Türkiye'nin en iyi uzmanları bizde zaten, bakanlık nezdinde. İstanbul'da da bu işe gönül veren veya bu işe kafa yoran, katkıda bulunmak isteyen kim varsa gelsin, orada söylesin. Ve bir yol haritasını netleştirelim. Sonra da gerekirse İstanbul için özel bir yasa çıkarıp bir an önce başlayalım. Allah korusun buradaki düşünülen ve söylenen depremin altından kalkabilme ihtimali çok gözükmüyor. O yüzden bizim hızlı davranmamız icap ediyor. Gerekirse bu konuda hızlı adımlar atarak meclis çalışma döneminde değilse bile, eğer takvim sıkışıksa yaz döneminde meclisi başka işler için değil, sırf bu iş için davet edip bu yasaları görüşebiliriz. İnşallah yetiştiririz ve bir an önce başlarız diye de ümit ediyorum. %100 muvaffakat gerekiyordu. Daha sonraki zaman dilimi içerisinde bu 3'te 2'ye kadar düşürüldü. Fakat bina içerisinde itiraz edenlerin kendine göre bu işi tıkayıcı mahiyette epeyce bir çabalar oluyor, engelleri oluyor. 3'te 2'yi sağlasanız bile iş başına geçtiğinizde yasa sizi uzunca bir güzergaha sokuyor ve orada karar alıp bir an önce işe başlayamıyorsunuz. Elbette ki vatandaş, herkes kendi evi hususunda istediği gibi karar verebilir, saygı duymak lazım. Buna bir şey diyemeyiz ama bazen de engelleyici mahiyette davranıp mahkemelere gidip dava açmayı çok seven arada nadir de olsa vatandaşlarımız çıkıveriyor. Onların elinde dosyayla mahkeme kapılarında dolaştığı bir ortamda da kocaman bir binada onlarca kişi bekliyor. Ama birisinin itirazlarıyla beraber orayı siz hızlandıramıyorsunuz. Allah korusun bir şey olduğu zaman da hep birlikte bunun acısını çekiyoruz. O yüzden bunları hızlandıracak mahiyette belki de bir şahsi kanaat bu, kesin hüküm değil benimki. %50'yi aşan oranda bina içerisindeki sakinler evet burada dönüşüm yapalım diyorlarsa ona rıza göstereceğiz. Başka türlü bu işin altından kalkamayız diye düşünüyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.